Ne zaman geldi? Ha, yeni mi geldi?
Evet.
Evet, son fizik bükücü fizik çözer, metin çözere, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Gaziantep Prem Kurs'tan. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Evet. Şimdi güzel kardeşimizle tork ve tork dengesini inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Kuvvetin hareket üzerine iki tür etkisi var değil mi kardeşim?
Hı hı.
Birincisi ne? Öteleme hareketi. İleri git, beri gel, yukarı aşağı. İkincisi ne? Bir eksen etrafında döndürme. İşte arkadaşlar şuradaki somunu döndürme ya da direksiyonu döndürme, musluğu döndürme, kapı kolunu döndürme, kapıyı açıp kapatırken kapının menteşe etrafında dönmesi değil mi? Bunlar arkadaşlar görüldüğü gibi cisim sağa sola ileri geri gitmiyor. Sadece bir eksen etrafında dönüyor. İşte bu dönme etkisine ne diyoruz? Tork diyoruz sevgili arkadaşlar. Veya moment eski ismiyle, şu anda daha çok tork ifadesi kullanılıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar diyelim ki şöyle bir cisim var ve şu O noktası etrafında menteşelenmiş. Ben bunu böyle çekersem döndürebilir miyim? Döndüremem değil mi?
Hı hı.
Kuvvetin kendisi ya da uzantısı dönme ekseninden geçiyorsa bu kuvvetlerin torku sıfırdır. Dönmez. En rahat döndürmek için değil mi? Şöyle diyelim ki şurada bir cisim var. Ha, buradaki somunu taktık. İşte şuradaki anahtarla üzerine şöyle basabilirsin. Ayağınla ya da kolunla kuvvet uygulayabilirsin. Dik uyguladığında en rahat döndürebilirsin. Ve en uzaktan uyguladığında en rahat döndürebilirsin. Yani mesela bir cismi şöyle düşünelim. Ha, buradaki cismi şu F1 kuvveti olsun, şu F2 kuvveti olsun, şu F3 kuvveti olsun. En rahat hangisi dengede tutabilir?
F3.
F3. Heh. Niye? Çünkü uzaklığı fazla olduğu için kuvvet küçülür. Şimdi arkadaşlar ister F1, ister F2, ister F3. Ben bunu dengede tutuyorsam o zaman uyguladığımız torklar eşit ve çubuğun torkuna eşit. Bunu da denge mevzusunda inceleyeceğiz. Fakat öncelikle arkadaşlar tork ilişkisi. Tork nedir? Kuvvetin döndürücü etkisi. Kuvvet çarpı uzaklık. Bu nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklük. Yönlü bir büyüklük. Arkadaşlar şu kuvveti bakın bileşenlerine ayırdığımda Fx. Nereden geçti? Dönme noktasından. O halde bunun torku nedir? 0.
Yukarı doğru ne var? Fy var. Bu ne? Dik. İşte burada arkadaşlar tork etkisini oluşturan kuvvet Fy. O da neye eşit? F çarpı sinüs alfa ya da burada teta demiş. Önemli değil. Bundan dolayı kardeşim tork eşittir ne oldu bakın? Kuvvet çarpı uzaklık çarpı aradaki açının sinüsü. Yani aslında şöyle de diyebiliriz değil mi Türkçe? Tork eşittir bak. Kuvvetin dik bileşeni çarpı uzaklık. Türkçe. Kuvvetin dik bileşeni çarpı uzaklık. Şimdi arkadaşlar biraz da torkun yönünden bahsedelim. Şimdi biz bunu çektik. Zaten bu kuvvetin bir torku yok. Bu kuvvetin torku var ve bu yönde döndürecek değil mi? Şöyle dönme noktasına doğru. O zaman burada torkun yönü saat ibresinin tersi yönü desek doğru olur mu? Olmaz. Bu arkadaşlar dönme yönüdür. Dönme yönü. Torkun yönü dört parmak bak şöyle tutacaksın. Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde avuçlayacaksın. Yani avuç için şu merkezi gösterecek. Avuç için. Cismi avuçlamış oldum. Yana açılan baş parmak torkun yönüdür. Bu durumda arkadaşlar tork dışa doğrudur. Nokta dış çarpı iç. Mesela nokta niye dış? Çünkü mesela böyle ok diyelim ki sana doğru geliyor. Aman okun önünde durma da. Okun ucunu görürsün. Ama böyle dışa doğru gitse bak değil mi? Şu okun arka tarafını görürsün. Öyle akılda kalması için uydurulan bir şey. Evet, torkun büyüklüğünü hesaplamak için birinci yol. Zaten dedi ki kardeşim F ya bunun dik bileşenini alıyorsun. F eşittir F çarpı sinüs alfa buradan da yazdığımızda demek ki genel olarak şöyle diyebilirsin. Tork eşittir kuvvetin dik bileşeni çarpı uzaklık. Ya da şöyle diyebilirsin. Tork eşittir kuvvet çarpı dik uzaklık. Bunu da şimdi ikinci yöntemde göreceğiz. Yani ya kuvveti dik bileşenini alacaksın ya yolun dik bileşenini alacaksın. Velhasılı kelam birbirine dik olmalıdır. Ve arkadaşlar görüldüğü gibi mesela torkun yönü hem kuvvete hem de çubuğun bulunduğu düzleme nedir? Diktir. Yani dönme yönüne diktir. Aslında bu torkun yönü hani mesela su içiyoruz, kapağı açıp kapatıyoruz ya. Demiş kapağı bak şöyle yaptım, kapak yukarı doğru. Yani o kapağın hareket yönü torkun yönüdür. Ya da bir vidayı sıkıyorsun. Şöyle sıkıyorum arkadaşlar. Vida size doğru geliyor bak. Görüyor musun? Geliyor bak. Bak şimdi size doğru geliyor. Ha, ne oldu bak, torkun yönü size doğru. Şimdi mesela şu yönü alalım. Bak tork bana doğru, dışa doğru bak. Şöyle bu sefer bak vida yerinden çıkıyor.
Evet. Bir önce şu mevzuyu söyledim. Yani uzantısı dönme noktasından geçiyorsa 0. Ya da anam babam işte ne yapıyorum bak. Kuvveti uzat, dik gel. Şimdi bu açı teta ise burası da teta. Burası o zaman D çarpı sinüs teta olmaz mı? Çünkü dik üçgende karşıyı buluyorsan sinüs, komşuyu buluyorsan kosinüs. Evet, mantığı bu. Şimdi arkadaşlar vektörler konusunda ne demiştik? Bir kuvvetin yönünü, büyüklüğünü, doğrultusunu değiştirmeden bir vektörün taşıyabilirim. Ha, buraya kuvveti taşıdım ve dik geldim. Demek ki kuvveti taşı, dik gel ya da uzat, dik gel. İşte arkadaşlar şu dik uzaklık. Yine aynı şey oldu. Bak F çarpı D çarpı sinüs teta. Demek ki arkadaşlar tork eşittir kuvvet çarpı uzaklık çarpı sinüs alfa. Her zaman. Evet arkadaşlar, biraz önce mevzuya girerken söylemiştim. Kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin torku sıfırdır. Evet. Strateji ne demişler? Maşallah. Torkun iki değişkeni vardır. Bunlar kuvvet ve dönme noktasına, yani tork alan nokta olan dik uzaklık. Kuvvet artarsa tork artar. Tork noktasına dik uzaklık kolu artarsa tork artar. Yani çok mükemmel bir strateji. Söylemeseler de mümkün değil, aklımıza gelmez. Şimdi kardeşim zaten yani tork eşittir kuvvet çarpı ana dik uzaklık değil mi? Yani zaten sen bunları çarpıyorsun, bunu buluyorsun. Yani burada arkadaşlar kuvvet artarken torkun arttığını ya da dik uzaklık artarken torkun arttığını da artık bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, bir somun ekmek değil tabi bu. Bu şuradaki arkadaşlar vidaya sıkılan şu malzemeye somun deniyor. Tabii ki yani şimdi kardeşim herkes tamirci değil yani.
Değil mi?
Hani ben yine erkek olduğum için hani bu işlerin biraz da içindeyiz arkadaşlar. Anahtara sayfa üzerinde uygulanan 20 Newton'luk kuvvet ile şekildeki gibi döndürülmektedir. Anahtarımız da bu arkadaşlar. Onu da yazalım. Sonra bu anahtar kapı anahtarı demeyin. Buna göre oluşan torkun büyüklüğü. Anam babam tork eşittir büyüklük olarak kuvvet çarpı dik uzaklık. Zaten görüldüğü gibi burada kuvvet dik değil mi? Sinüs 90 zaten nedir? 1'dir. O yüzden almaya gerek yok. Evet, kuvvetimiz ne? 20. 0,5 metre, yani 1 bölü 2 de diyebilirsin. Yani 10.
Evet, sayfa düzlemindeki O noktasından geçen düzleme dik eksen etrafında dönebilen düzgün türdeş dikdörtgen levha sayfa düzleminde şekildeki gibi uygulanan 10 Newton'luk kuvvet ile döndürülüyor. Ne mutlu bize. Diyor ki buna göre levhaya etki eden tork kaç Newton? Şimdi arkadaşlar mesela burada 3, 4, 5 üçgeni zaten nedir? 53, 90 değil mi? Ha şöyle çizim, bilmeyen varsa şurası 37, 53, 90. 37'nin karşısı 3K, 53'ün karşısı 4K, hipotenüs 5K. O zaman 3, 4 ise burası 5 oldu mu? Evet, 4'ün karşısı 53. Burası ne oldu? 37. Heh, işte arkadaşlar burada sıkıntı. Eğer burası 53 olsaydı 53, 37 daha. Ya da burası 53 olsaydı o zaman derdim ki bu açı dik hemen sinüs 90. Ama şimdi diyemiyorum. Bu yoldan da çözemiyorum. Peki diyeceksiniz. O zaman ne yapıyorum? Hani ben dedim eğer o tutarsa daha pratik olur. Yoksa yapacağın şu. Bunu yatay ve düşey bileşenlerine ayıracaksın. Şimdi kosinüs 37 0,8 10 çarpı 0,8 komşuyu buluyorsan kosinüs 8 mi?
Hı hı.
Karşıyı buluyorsak sinüs 10 çarpı sinüs 37 0,6 6. He, şimdi hiçbir bak o noktasına geçmiyor. Bak bunun uzantısı böyle bak geldi böyle. Bunun uzantısı böyle. Şimdi arkadaşlar bakın kuvveti taşıyın 8 ve dönme noktasından dik gelin. Şimdi bu dönme yönü. Arkadaşlar mutlaka bir yöne artı dersen diğer yön eksi olacak. Tabii ki bunlar zıt yönde döndürmek zorunda değil ama zıt yönde döndürebilir. Tamam, ben bu yöne artı dedim. Bakıyorum. Şimdi bak. Kuvveti uzat ve dönme noktasından dik gel. Ha, bu da bu yönde döndürüyor değil mi? Evet, ikisi de aynı yönde. O zaman toplayacağız. Peki kuvvet neydi? Şunun torku bak. 8 çarpı şurası dik uzaklık ne? 3. 8 çarpı 3. 3 kere 8 24. Peki bakıyorum. Bu 6. 6 çarpı 4. 6 çarpı bak kuvveti uzat. Dönme noktasından dik gel. 4. 6 kere 4 24.
24.
Eksi de 24. Aynı yönde.
Hı hı.
Aynı yönde ise toplayacağım. Zaten zıt yönde olsalardı çıkartacaktık. Evet. Dolayısıyla 48 diyoruz. Evet sevgili dostlar, torkun yönü biraz önce de söyledik. Sağ el kuralıyla bulunur. Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde. Şimdi diyelim ki arkadaşlar vidayı sıkıyorum. Bakın dört parmak şu yönde. Ne oldu ya? Şeye bastık. Efendime söyleyeyim. Neydi bu? Şurada şeyi gösterdi. Burada basınca bir şeyi açtı.
Evet. Çok enteresan sihirli güçleri var bunun. Evet. Ya enteresan. Şimdi işte arkadaşlar şöyle bakın. Döndürdüm, vida size doğru geliyor. Efendim söyleyeyim şu tarafta döndürdüğümde. Yani kısaca kardeşim ne yapıyoruz? Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde avuçluyoruz. Yana açılan baş parmak torkun yönüdür. Unutmayın arkadaşlar, bir kapağı sıktığınızda veya gevşettiğinizde o kapağın ilerleme yönü. Bak sıkıyorum aşağı doğru, gevşetiyorum yukarı doğru. Sıkıyorum aşağı doğru, gevşetiyorum yukarı doğru. Dananan dananan dananan. Evet. İşte şurada göstermiş. Günlük hayatta. Dönen cisim için dönme yönü ve tork yönü farklı kavramlardır. Biraz önce söyledim. Özellikle önemli. Cisim net kuvvetin uygulama yönünde döner iken torkun yönü net kuvvetin yönüne daima diktir ve sağ el kuralı ile bulunur. Evet arkadaşlar bakın çok önemli. Burada dönme yönü değil mi? Bak kuvveti alıp dönme noktasına doğru kulağını büküyorsun. Şöyle kuvveti büktüm. İşte arkadaşlar dört parmak bak dönme yönü baş parmakta torkun yönünü gösterdi. Torkun yönü işte dışa doğru deriz. Yani şurası x ekseni derse, burası y ekseni derse torkun yönü görüldüğü gibi z ekseninde olur. Arkadaşlar. Neymiş? Bakın şöyle. Dönme noktasında bak kuvvetini yapıyorum. Dönme noktasına doğru büküyorum. Bak şöyle büküyorum. Tork. Evet sevgili dostum ne demiş? Sayfa düzlemindeki bir vida başının üstten görünüm şekildeki gibidir. Vida ok yönünde döndürülüyor. Tamam anam babam, vida ok yönünde döndürülüyorsa çok güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet. 1. Vida uygulanan kuvvet tork oluşturur. Evet. Döndürülüyor zaten. Vidaya etki eden torkun yönü sayfa düzlemine dik ve sayfadan dışa doğrudur. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle dört parmağınız bu yönde olacak şekilde torku avuçlayın. Yani vidayı avuçlayın. Ne oldu kardeşim? Bir avuçla. Ha, evet. Dışa doğru değil mi? Güzel. Vidaya etki eden torkun yönü vidanın dönme yönüdür. Hayır. Bu dönme yönü torkun yönüyle dönme yönü birbirine diktir. Torkun yönü arkadaşlar görüldüğü gibi dışa doğru. Bak vidayı söküyoruz. Vidayı. Şöyle döndürseydik vidayı ne yapardık? Zemine uygulardık. İçeri doğru girerdi. Şimdi dışarı doğru çıkıyor.
Zaten bu kesin yanlış yani. Hiçbir şey bilmene gerek yok. Torkun yönüyle dönme yönü aynı olamaz. Birbirine her zaman diktir. Evet anam babam ne diyor? Sabit büyüklükteki F kuvveti O noktasından geçen çubuk düzleminde dik eksen etrafında dönebilen bir çubuğa sürekli dik uygulanıyor. Tamam. Kuvvetin şekildeki konumunda uyguladığı tork T1, çubuk 90 derece döndükten sonra uyguladığı tork. Evet. Diyor ki T1 ve T2'nin yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Yani kardeşim bu 90 derece dönse de 180 dön sürekli aynı yönde dönüyorsa torkun yönü zaten hep aynı yöndür. Yani bunun 90'ı 180'i 60'ı 70'i yok. Aha bu. Dönme, bakın arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu dört parmak dönme noktasına doğru. Bak. Dönme yönüne doğru. Yana açılan baş parmak görüldüğü gibi içe doğru. Aha işte çarpıdır. Yani neticede Adana. Mevzuyu anladık mı?
Hı hı.
Şöyle avuçladık. Evet anam babam, bileşke tork. Bir şeyin bileşkesinden bahsediyorsan demek ki birden fazla olacak. Onların bileşkesini alacağız. Evet, burada arkadaşlar tork vektörel bir büyüklük değil mi? O halde yönüne dikkat edeceğiz kardeşim.
Hı hı.
Bir yönde olanları toplayıp diğer yönde olanları da toplayıp birbirinden çıkartacağız. Yani şöyle diyebilirsin. Toplam tork işte eşittir. Önce artı yönde olanları al. Şu artı. Hani arkadaşlar burada zaten bize verilmiş. Diyor ki O noktasına göre seçilen bir yönde döndürmek isteyen kuvvetlerin yönü artı, zıt yönde dönmek isteyenler eksi. Bak vermiş. Demek ki saat ibresinin tersi yönünü artı almış, saat ibresinin yönü eksi almış. O zaman artıdan başlarsın. F3 çarpı D3, F3 çarpı D3. Sonra bu eksi olduğu için eksi dersin. F1 çarpı D1. Sonra bu da eksi olduğu için eksi dersin. F2 çarpı D2. F2 çarpı D2. Evet. Olay bu. Evet anam babam ne diyor? O noktadan geçen çubuk düzlemine dik eksen etrafında serbestçe dönebilen çubuğa eşit büyüklükteki kuvvetler ayrı ayrı şekildeki gibi uygulanıyor. Ah ne güzel. Hangileri doğrudur? F1 ve F4 kuvveti oluşturduğu torklar eşit büyüklüktedir. Bu kuvvetler eşit büyüklükte miydi? Evet. Eşit büyüklükteki kuvvetler demiş arkadaşlar. Yani kuvvetlerin hepsinin büyüklüğü F olsun. Bu da F, bu da F, bu da F, bu da F. O zaman şuna ne dersin? F çarpı D dersin değil mi F1'e? F2'ye ne, F4'e ne dersin? Yine F çarpı D dersin. Uzaklık aynı. Ha, bunların büyüklükleri eşit. Ama dönme yönleri farklı olduğu için deseydi ki F1 ile F4'ün torkları eşit, o zaman yanlış. Çünkü yönleri farklı. Büyüklükleri eşit sadece.
O zaman buna yes dedim. F3 kuvvetinin oluşturduğu tork en büyüktür. Allah'tan kork diyoruz. Zaten bu 0. Demek ki bu tork 3 bir kere en büyük değil, en küçük olacak. 0. Kesinlikle. O zaman yanlış. Çubuğa etki eden bileşke tork F2 kuvvetinin oluşturduğu torka eşittir. Evet, zaten bununki 0. Bu da bunu sıfırladı. Geriye kim kaldı anam babam? Tork 2 kaldı. Evet. Evet sevgili dostum, ne demiş? Yatay düzlemdeki eşit bölümlü çubuğa dik doğrultuda etki eden F1, F2, F3 büyüklüğündeki kuvvetlerin ne demiş? K noktasından geçen düşey eksene göre bileşke torku T'dir. Buna göre aynı kuvvetlerin L noktasından geçen düşey eksene göre bileşke torku aşağıdakilerden hangisine eşittir? Vay maşallah, vay maşallah. Önce K'ya göre alalım. Kardeş bu yönde döndürdüm. Bu eksi mi?
Hı hı.
Eksi 2F çarpı 2 desem. Bak şuraya göre. 2F çarpı 2. O zaman ne olur? 2F çarpı 2 4F. Şimdi aha bunun kulağını büktüm. Bu da eksi yönde. F çarpı 1 mi diyeceğim?
Hı hı.
F çarpı 1 F. Şimdi bu artı yönde bak. Yönde. Artı yönde. 3F çarpı 1 3F. O zaman bu tork dediği eksi 4F. Eksi F daha eksi 5F. Artı 3F eksi 2F. Şimdi anam babam şurayı silmeliyim. Niye? Çünkü L noktasına göre alacağım. Şimdi L noktasına göre alırsam, bak L noktasına. Bunun torku bu yönde mi? Bunun torku bu yönde mi? Bunun torku değil mi? Bakıyorum zıt yönde. Yani bu artı, bunlar eksi. Peki tork üssü eşittir. L noktasına göre alırsam 2F çarpı 1, 2, 3, 4, 5. 2F çarpı 5 10F. Ha, bu eksiydi. Eksi 3F çarpı 1 3F. Bu artı F çarpı 2 2F. Bakıyorum şurası ne kaldı anam babam? Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 2 kere 5 10. Şurası 3. Eksi 13. Eksi 13 artı 2. Ne oldu? Eksi 11.
Eksi 11. Ama burada bu eksi 11F, bu 2F, bu cinsten dedi. Acaba ilk durumda mı bir yanlışlık yaptık? Evet arkadaşlar, başlangıçtaki torkta herhalde bir hata yaptım. 2F çarpı 2 4F eksi tabi. Şu da eksi yönde, bu eksi yönde, bu da artı yönde. F çarpı 1 eksi F artı 3F çarpı 2 6F. O da eksi 5F artı L artı L. Evet. 6 arkadaşlar, konuşa konuşa bir hal olduk. Ha, biz tork üssünü ne bulduk? Eksi 11F. O zaman F yerine tork yazarsak eksi 11 tork. Evet sevgili dostlar, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.